Merhaba sevgili teraziler. Bugün üç Ocak iki bin on dört Venüs günündeyiz. Bugün özellikle çocuklarınızla ilgili bazı kavramlar öne çıkabilir. Ev hayatınız, aile yaşamınız ve çocuklarınızla yapacağınız bazı paylaşımlar özellikle önümüzdeki günler için keyifli sonuçlar doğurabilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün üç Ocak iki bin on dört Venüs günündeyiz. Kova burcunda ilerleyen ay güne bağımsız, orijinal ve sosyal enerjiler veriyor. Bugün Güneş ve Mars arasında kare açı e, kesinleşiyor gökyüzünde. Özellikle kazalara karşı riskli enerjiler artıyor. Dikkat etmek gerekiyor. Bunun yanı sıra Merkür-Jüpiter arasındaki karşıt açıda iletişim, seyahatler, eğitim ve hukuksal konularda riskli tavırlar ve abartılı tutumlara neden olabilir. İletişimlerimizde denge ve uyumu bulmamız gereken bir gündeyiz. Öğleden sonra etkinleşecek Ay-Mars üçgen açısı enerji ve motivasyonumuzu arttırabilir. İlişkilerde ve sosyal faaliyetlerde daha girişken ve cesur davranabiliriz. Ancak Güneş-Mars etkileşiminin sert olduğunu da göz önünde bulundurarak gün içerisinde riskli hareketlerden kaçınmamız gerekiyor. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.